Direniyor Gezi Parkı, direniyor Taksim, direniyor İstanbul. Ağacına, suyuna, parkına, doğasına, şehrine, hayatına sahip çıkanlar direniyor, büyüyor. Taksim'de, Ankara'da, İstanbul, İzmir, Antalya'dan yayılan bu ateşi Erzincan'dan selamlıyoruz. Bin selam Gezi Parkı'na, bin selam Taksim'e, bin selam İstanbul'a, bin selam özgür demokratik Türkiye'ye.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Her yer Taksim, her yer direniş. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
İnsanlar doğasına ve geleceğine sahip çıkarken Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Çerkez, Pomak hiçbir şey demeden sadece insanlığa karşı sürdürülen bu saldırı karşısında omuz omuza yan yanalar. Bugün burada Erzincan'da da durum böyle. Evet, bu şekilde geleceğimize sahip çıkarsak, gelecek bizim ellerimizde. Elimizde olan geleceği, mutlu geleceği birlikte kurma mutluluğuna, bütün insanlarla yan yana eşit ve kardeşçe yaşama mutluluğuna erişmiş olacağız.
Taksim'e selam, direnişe devam. Taksim'e selam, direnişe devam.